Evet arkadaşlar, bu videomuzda e, başka sitelere yüklenmiş karikatür, resim, e, hatta video ki videoyu biraz işlemiştik. Beğendiğimiz işte bu resimleri bizim sitemize yüklemeye gerek kalmadan hızlı bir şekilde nasıl paylaşabileceğimizi aktarmaya çalışacağım. Şimdi gördüğünüz gibi test user modunda bağlıyım. Ee, buna en iyi örneği günün karikatürleri, komik resimleri kısmında verebiliriz. Mesela ben Selçuk Erdem'in şahsen karikatürlerini severim. Ve Selçuk Erdem'le ilgili bir forumun bir tanesinde, Forum Türk T R diye bir yerde Selçuk Erdem'in bir iki karikatürünü buldum. Ya da Selçuk Erdem'in karikatür dünyasında mesela bir albüm sitesi var. Baktım burada şu şeyi çok hoşuma gitti, albüm, e, bu karikatür. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Şimdi hatırlarsanız yanıtla kısmından yeni bir konu açıyor idik. Diyelim ki bu da benden olsun dedik. Şimdi bir ikon bıraktık. Normalde eğer bu paylaşacağım resim daha önce hatırlarsanız bilgisayarımdaysa şu kısımda browse'dan mesela bir resmi seçip bunu bağlı doküman olarak gösteriyordum. Ya da boşlukta her yere bir yere, bir yere tıklayıp büyük resim olarak eklediğim zaman bu eklediğim eklentim buraya e, mesajımda gözüküyordu. Daha fazla eklenti eklemek için bu, bu butona basıyordum. Daha sonra Image Shock diye bunların üzerinden geçmiştik. Hızlı şekilde sadece şey yapayım, tekrar edeyim dedim. E, Image Shock diye meşhur resimleri tutan bir server üzerine resmi göndermek istiyorum. Komuk da yer kaplamasını istemediğim öyle eğlencelik, arşivlik bir resim değilse o zaman bağlı doküman yerine bu kısmı kullanıyordum hatırlarsanız. Buradan browse'da mesela herhangi bir resmi seçip gönder tuşuna bastığımda bu resim şu anda Image Shock adlı sitedeki server'a kopyalandı. Şunu olduğu gibi copy deyip burada enterlayıp bir yere yapıştırıyor idim paste şeklinde. Daha fazla resim göndermek istiyorsam buraya, burada nasıl eklentileri, daha çok eklentiyi tıklıyorsam burada da şöyle yeni bir resim daha yükle kısmı var. Burası çok açık değil. Tekrar buna basıp tekrar bir resim seçiyordum. Ee, şimdi bunu mesela gönder diyelim.
Bakalım. Bunlar şu anda eklediğim resimler. Bu resim benim kendi makinemizde, bizim serverımızda. Ben tabii bugün bunu işi yapmak istemiyorum. Bunu sil diyelim. Daha doğrusu bir karikatürü masa üstüme kaydet, save as picture. Bu kaydettikten sonra masa üstüme ki mesela kaydedelim bunu. Diyelim ki ee, A A klasörüne karikatür olarak kaydet dedim. Şimdi ben bunu kaydettikten sonra gidip şu anda A A klasörüm. Şu resmi artık karikatürüm burada. Bunu tekrar bağlı doküman olarak bilgisayar e, Comuk'a yükle, oradan attachment ver dememe hiç gerek yok. Yani şu resmi bağlı doküman olarak ilave etmem için bir gerekçe yok. O yüzden bunu sil diyelim. Bunun çok basit bir yöntemi var. Her site yüzde yüz desteklemese de çoğu site bunu destekliyor. O da şu. Mesela beğendiğim bir resim, şu resim olsun. Bu resmin üzerine tıklayıp sağ tuşla Save as Picture dediğim zaman masa üstüne kaydediyoruz resim olarak. Bir de bunun properties'ine bakalım. Özellikler. Bakın burada bir TIFF dosyası olduğu, dosyanın türü ve adresi. Nokta gif şeklinde. Yani buradan şunu anlıyoruz. Bu resmin adı, bu da resmin bulunduğu server. Şayet ben bunu copy seçip copy der. Şunu da OK dememiz gerekiyor. Daha sonra <clears throat> yanıtla bölümünde yeni açtığım bir yere bu da benden olsun dedik. Hatırlarsanız resimleri, internetteki resimleri direkt olduğu gibi yapıştırmıyor idik. Ne yapıyorduk? Bunu silelim. Şuradaki resim ekle ikonuna tıkladığımızda image'in, yani görüntünün kısaltılmış arasına bu kısma yapıştırıyorduk. Bakın artık şu resim, şu makinedeki bu resmi benim şeyime image olaraktan göster dedik. Ee, bakalım olmuş mu? Gönder. Evet, gördüğünüz gibi benim makinamda, yani Comuk'a herhangi bir yükleme yapmadan bu resmi Komuk üyeleriyle paylaşmış oldum. Şu resimle almış olduğum şu resim aynı yerden şey yapıyor. Böylelikle lüzumsuz hard disk işgallerinde engel olmuş olduk. Mesela aynı şekilde burada başka bir site. Beğendiğim bir karikatür var. Resim var. Bu herhangi bir şey olabilir. Özellikler Türkçesi, İngilizce kullanılanlar properties. Eğer sizi bunu görmenize izin veriyor ise şunu olduğu gibi sonuna kadar kopyalıyorsunuz. Bakın JPEG'in yani sonuna kadar kopyalamak lazım.
Bazen bazı siteler, bunu okey diyelim. Üzerinize tıkladığınızda sizin kopyalamaya engelli siteler vardır. O zaman bunları zaten ne resim olarak kaydedebilirsiniz ne de özelliklerini. Bu durumda o siteden bu resmi hızlı bir şekilde alma imkanımız yok. Gelelim mesela buna değiştir diyelim. İlave edeceğiz. Enter, enter. İmaj tuşuna basalım ve araya kopyaladığımız şeyi <clears throat> yapıştıralım. Ve kaydet diyelim. Bakalım ikinci resmimizde gelmiş mi? Aynı şekilde mesela Hobby King'deki bir ürün var. Bu ürünle ilgili bir resmi paylaşmak istiyoruz. Bir ürün inceleme yaptık ya da arkadaşların şey. Hobby King de buna izin veriyor. Gene resmin üzerindeyiz. Sağ tuş, Properties. Bakın JPEG'miş ve JPEG'in şu anda bu Hobby King serverlarına yüklenmiş. Ben bu Hobby King serverlarına yüklü olan resmi linkini kopyalayıp kendi sitemde görünür halde arkadaşlarla paylaşabiliyorum. Değiştir diyelim. Enter. Gene imaj ve yapıştır. Kaydet. Şimdi bu orijinal ebatları neyse bu resmin o şekilde mesaj olarak bizim şeyimize gelecek. Büyükse büyük, küçükse küçük. Burada aldığımız kaynaktaki orijinal resmin boyutları neyse onu ancak arkadaşlarla paylaşabiliyoruz. Peki <clears throat> bir video var. Komik bir video. Ben de bu videoyu şey yapmak istiyorum, paylaşmak istiyorum. Örnek olarak buna gidelim. Bu bir YouTube videosu. Gene bunun üzerine sağ tuş. Bu sefer copy video U R L, yani videonun internet linkini kopyala dedik. Resimde Properties'ten seçiyorduk. Burada linkini kopyala dedik. Geldik. Gene buraya ilave edelim mesela. Değiştire. Şimdi bunu olduğu gibi yapıştırırsak aynı resimde olduğu gibi çalışmaz. Bunu mutlaka böyle bir şeyin içine almamız lazım. Hatırlarsanız bu da YouTube'tu. O yüzden şimdi bu kalsın. YouTube'a tıklıyoruz. Burada bu konuyu da işlemiştik hatırlarsanız. Eşittirden sonraki sadece yedi rakam alıyoruz. Bunun sonunda da bazen bir şeyler olabiliyor. Bu rakamdan sonra et işaretiyle, yani et A B C şeklinde bir şeyler olabiliyor. Biz de sadece eşittir ve et işareti arasındaki yedi rakam. Bu kısmı kopyalayıp YouTube'un arasındaki şuna bastığımızda gelen yerin arasına yapıştırdığımızda artık şunu da silebiliriz. Kaydet dediğimizde artık gene başkası tarafından YouTube'a yüklenmiş videoyu, bu bir komik video olabilir, bir paylaşım videosu olabilir, arkadaşlarımızla paylaşma imkanına sahip olmuş olduk. Özetle bu şekilde arkadaşlar, gayet basit. Bundan sonra artık e, bol bol komik resim, video e, ve ilginç ürün tanıtımlarında mesajlarınıza resimleri ilave etmenizi bekliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.